Şampiyonlar Ligi'ne kalmak, yaklaşan başkanlık seçimini kazanmak isteyen Ali Koç, herkesi şaşırtacak transfer çalışmalarına başladı. Başkan gaza bastı. Kulüp içinden sevindirecek transfer bilgileri geldiği gibi gidecek 3 futbolcu, Kerem Aktürkoğlu ve heyecanlandıracak Bissouma haberleri yapıldı. Neler mi oldu? Evet, öncelikle canınızı yerim bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Başkan Ali Koç'un herkesi şaşırtacak transfer haberine geçmeden önce gazeteci Yusuf Kenan Çalık 10 numara YouTube kanalında neden hala bitmedi, gelmedi denilen Kerem transferine açıklık getirdi. Sessizce yürütülen transferin sızdırılmasıyla işlerin sıkıntıya girdiğini, Ali Koç'un kızdığını anlatan Çalık yayında. Bir hafta 10 gündür Portekiz'de Fenerbahçe adına görüşmeler yapan yöneticiler vardı ve bu görüşmeler oldukça iyi gidiyordu. İş artık sonuçlanmak üzereyken uçaklar kalktı, işler karıştı ve süreç sıkıntıya girdi. Bu durum Fenerbahçe'ye hem maddi hem zaman açısından, belki de Şampiyonlar Ligi açısından büyük zarar verdi. Ali Koç'un da Hakan Safi'ye oldukça kızgın olduğunu biliyorum sözlerini sarf ederken, yorumcu Murat Aşık ise Sports Dijital YouTube programında bomba iddiayı ortaya attı. Yönetimin getirmeye çalıştığı, medyada ismi çıkmayan büyük transferi açıkladı. Adı saklanan, Ali Koç'un herkesi şaşırtacağı transferinden bahseden Aşık yayında. Fenerbahçe ismi sır gibi saklanan çok büyük bir oyuncuyla ilgileniyor. Benim daha önce de yayınlarda söylediğim bir futbolcu. Aa, Fenerbahçe bunu nasıl aldı diye şaşırılacak bir isim. Ali Koç gaza bastı. Patron çıldırdı. Şampiyonluk istiyor. Bu arada yönetim eğer ismini sır gibi sakladığı bu büyük oyuncuyu getirirse Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde final oynar. Hatta şampiyon adayı olur dedi ve bu habere inanmayanlara büyük yıldız getirilecek denilip ismi açıklandığında bu mu büyük futbolcu diye eleştirenler için Aşık devamında. Twitter'da Kerem Aktürkoğlu mu o söylenen yıldız eleştirileri yapılıyor. Şu kadarını söyleyeyim. Fenerbahçe almaya çalıştığı oyuncuyu transfer edebilirse kamuoyu bunu nasıl aldılar diyeceği bir ismi getirecek Ali Koç ifadelerini kullandı. Gazeteci Ahmet Konanç ise Murat Aşık'ın verdiği bilgilere ek olarak gizlice yapılmak istenen transfer hakkında X hesabından Ali Koç'la Devin Özek'in bildiği ve gizli yürüttükleri büyük transfer İngiltere Ligi'ndeymiş paylaşımında bulunurken, peki bu sessizce getirilmek istenen futbolcu kim soruları sorulmaya başlandı ve yapılan araştırmalara bakılacak olursa bu ismin Alejandro Garnacho olduğu tahmin ediliyor. Mourinho'nun talimatıyla Fenerbahçe'nin Manchester United'ın genç yıldızını hedeflediği söylentileri dolanıyor. Kamuoyunu şaşırtacak bir transferin Garnacho olması, Başkan Ali Koç'un bu transferi nasıl bitirdi dedirtecek cinsten. Bekleyip görelim şaşırtacak bu transfer kim olacak ve hazırlık maçlarında harika oynayıp resmi maçlarda kaybolan Szymański için tuhaf transfer haberi düştü. Meğer yönetim satmamış. Öyle ki Polonya basınından Tomasz Włodarczyk'in haberine göre 5 büyüklükte mücadele eden ve Avrupa kupalarına katılım sağlayan bir kulüp Sebastian Szymański için Fenerbahçe'ye yaklaşık 15 milyon euroluk somut bir teklif yaptı. Mourinho, Polonyalı oyuncunun olası bir transferine kesin bir şekilde karşı çıktı. Fenerbahçe 30-40 milyon euro teklif edilse bile Szymański'yi satmayı kesinlikle düşünmüyor bilgisini verdi ve orta saha arayışlarını sürdüren, ihtiyacı olan Fenerbahçe dümeni yeniden İngiltere'ye kırmasıyla Tottenham'ın yıldızı Yves Bissouma için çalışmalarını başlattı. Joao Palhinha'yı Bayern Münih'ten kiralayan İngiliz ekibi Malili futbolcusunu satış listesine koydu ve gelecek olan teklifleri değerlendirmeye alacağını duyurdu. Hele şükür. Bu durumu fırsata çevirmek isteyen Sarı Lacivertliler, West Ham United'ın da ilgilendiği 28 yaşındaki ön libero için 15 milyon euroluk bir paket hazırladı. Fenerbahçe Futbol Direktörü Devin Özek önümüzdeki günlerde adaya gidecek ve bu transfer için Tottenham'lı yetkililerle masaya oturacak. Tecrübeli oyuncuyu kaptırmak istemeyen İstanbul ekibi tüm imkanlarını bu transfer için seferber edecek. Transferin de bu hafta içerisinde netleşmesi bekleniyor. Umarız yönetim bir an önce Bissouma'ya sarı lacivertli formayı giydirip orta saha problemini kökten çözer diyoruz. Ayrıca sarı lacivertli ekipte 3 futbolcuya yol göründü. Fenerbahçe'nin yıldız futbolcuları için Avrupa ekipleri devreye girdi. Transferde Kanarya için kaleci konusu yeniden alevlendi. Sarı lacivertlilerin Manchester City forması giyen Ederson'la ilgilendiği konuşulurken öncelikle Livakovic'in ayrılması gerekiyor. Hırvat file bekçisini Premier Lig ekiplerinden West Ham United'ın ciddi şekilde istediği belirtildi. İngiliz basınına göre 30 yaşındaki kaleci West Ham'ın listesindeki öncelikli adaylardan. Yakın zamanda Fenerbahçe'ye resmi teklif gelebilir.
Takımdan ayrılması beklenen isimlerden Alexander Djiku için ise Spartak Moskova devrede. Bazı Fransız kulüpleriyle adı anılan başarılı stopere Rus ekibinin ciddi bir maaş teklifinde bulunduğu öne sürüldü. Sarı lacivertliler 30 yaşındaki stoperi satış gelirleriyle göndermek amacında. Spartak Moskova'nın da bir süredir Galatasaray'ın stoperi Cuesta ile de ilgilendiği biliniyor. Fakat Cuesta ile Djiku'nun transfer süreçleri birbirinden bağımsız götürülüyor. Ruslar Djiku'yu Fenerbahçe'den ciddi şekilde istiyor. Bu arada Jose Mourinho'nun UEFA listesine bile almadığı Cengiz Ünder'in de takımdan ayrılması artık kesin gibi duruyor. 28 yaşındaki futbolcunun kariyerine farklı bir kulüpte devam etmek istediği belirtilirken İtalya'dan Bologna, Fransa'dan Rennes ve İspanya'dan Girona'nın Cengiz'le ilgilendiği öne sürüldü. Peki gitmesi istenenler ayrıldığı zaman Fenerbahçe'de kaleye kimin geçmesi isteniyor? İşte tam da bu doğrultuda Mourinho'nun listesinde ilk sırada yer alan Ederson'a yıllık tam 10 milyon euro teklif edildi. Ancak Manchester City'nin 15 milyon euro bonservis beklentisi transferin önünde engel olarak duruyor. Livakovic'in takımdan ayrılacağı artık Hırvatistan basınında da manşetleri süslerken Sarı lacivertli yönetim de bir numara arayışlarında tüm alternatifleri değerlendiriyor. Daha önce de Fenerbahçe ile adı anılan 32 yaşındaki Brezilyalı Alisson yeniden kulübe önerildi. 2018 yılından bu yana Liverpool'da oynayan ve milli takım formasını da terleten Alisson'un kulübüyle olan sözleşmesi 2027 yılında sona erecek. Bakalım yeni sezonda Fenerbahçe'nin kalesini kim koruyacak?